Mutlaka bir kere bile olsa yolumuzun düştüğü devasa bir ekosistem Roblox. Sayısız deneyim, çoklu platform desteğiyle kendi hesabınızda, ister mobil cihazda, ister P C'de, hatta V R'da bile arkadaşlarınızla oynayıp keyifli vakit geçirebileceğiniz, biraz temizlik yapılsa aslında muhteşem bir oyun. Bu videoda da bu uçsuz bucaksız oyun denizinde gerek arkadaşlarınızla beraber gerekse tek başınıza oynayabileceğiniz ve tüylerinizi ürperten Roblox'taki en korkunç on oyunu listeledim. Bu oyunları listelerken tamamen Reddit'teki topluluk yorumlarını baz aldım. Öneri kısmında en güvenilir kaynağın oyuncu topluluğu olduğunu düşündüğüm için bir süre subredditlerde kayboldum diyebilirim. Listeye başlamadan önce beğenip abone olursanız çok sevinirim. Şimdi dilerseniz listemize geçelim. Pressure. Karanlık ve boğucu atmosferiyle Roblox'taki en rahatsız edici deneyimlerden biri. Oyunun derin bir lore'u ve hikayesi var ve ilerledikçe hikayeyi keşfediyorsunuz. Oyunda birden fazla yaratık var ve aynı yaratıkla farklı yerlerde karşılaştığınızda dosyasındaki bilinmeyen detaylar belirgin oluyor ve hakkında daha fazla şey öğrenip o yaratığa karşı strateji geliştirebiliyorsunuz. Gerilimi artıran alanlar, sürekli tetikte tutan sesler ve aniden karşına çıkan varlıklar seni diken üstünde tutuyor. Özellikle tek başına oynandığında nefesini kesen enteresan bir deneyim yaşatıyor. The Mimic. Japon mitolojisinden esinlenen The Mimic, korku severlerin gözdelerinden bir tanesi. Lanetli bir yaratık olan Mimic'in arada karşınıza çıktığı bölümlerden geçerken hem bulmacalar çözüyorsun, tabi bu bulmacalar ilk bölümlerde kilitli kapıyı açan anahtarı bul şeklinde oluyor. Hem de her bölümde Mimic'le ilgili öğrendiğimiz dehşet verici hikayenin içinde ilerliyorsun. Karanlık koridorlar, ürpertici müzikler ve beklenmedik jumpscare'ler oyunu unutulmaz kılabiliyor. Ama arkadaşlarınla oynadığında korkudan çok biraz eğlence soslu denebilir. Özellikle labirentteki Mimic'le kovalamacı sahnesi komik anlar oluşturabilirdi. Chapter şeklinde olan ve şu an on chapter olan oyuna yeni içerikler gelmeye de devam ediyor. Mutlaka bir göz atın derim. The Rake Remastered. Gece çöktüğünde orman tek bir tehdidin hakimiyetine giriyor. Rake. Rake seni durmaksızın takip ederken tek şansın gece çökmeden savunmanı kurup saklanmak ve hayatta kalmak. Oyunda gece gündüz döngüsü var ve gece çökmeden gerekli itemleri haritanın belirli yerlerinde bulman, jeneratör arızalandıysa eğer tamir etmen ve gece çökmeden güvenli alanına kapanman lazım. Her hışırtı, her gölge seni Rake'in pusuda olduğuna inandırıyor.
Judy. Aslında listeye almayacaktım ama bu oyunu bilmeniz gerektiğini düşündüm. Belki şeytani bir oyun yapımcısı günün birinde bu oyunun fikrini alır ve güzel bir yapım olarak ortaya çıkartır, kim bilir. Şu anda Judy geliştiricinin oyunun hatalarını düzeltememesi dolayısıyla oynanamaz halde ve terk edilmiş durumda. Oyun ise terk edilmiş eğlence parkında geçiyor. Tüyler ürpertici animatronikler, bozuk Luna Park makineleri ve çürüyen dekorların arasında ilerliyorsun. Hikaye bölüm bölüm açılıyor ve her bölümde daha karanlık bir sır ortaya çıkıyor. Sinematik atmosferi sayesinde adeta bir korku filminin içindeymişsin gibi hissediyorsun. Zamanına göre Roblox için tamamen sıra dışı bir deneyimdi. Apeirophobia. Backrooms efsanesine dayanan Apeirophobia aslında hepimizin bildiği bir kabusu bize yaşatıyor. Her bölümde farklı bir tehdit karşınıza çıkıyor. Bazı kısımlarda bulmacaları çözmek zorundayken bazılarında sadece kaçmaktan başka çaren yok. Kesinlikle arkadaşlarla bölümleri açmaya çalışabileceğiniz eğlenceli bir yapımda denebilir aslında. Oldukça da fazla level var. Her biri birbirinden korkunç. Doors. Aslında Doors en çok bilinen korku oyunlarından biri. Hatta belki Roblox'taki en çok bilinen en ünlü korku oyunu olabilir. Bir otelde uyanıyorsun ve tek yapman gereken kapıları açarak ilerlemek. Ancak her kapının ardında seni neyin beklediğini asla bilemezsin. Oyunun en büyük gücü seni sürekli kaygı içinde bırakması. Kaybetme korkusu, gizlenen canavarlar, oyuna her başladığınızda tüm level'ların prosedürel olarak tekrardan oluşturulması ve beklenmedik olaylar sayesinde Roblox'un en kaliteli korku deneyimlerinden biri oluyor. Bu arada yeni fark ettim de sanki videonun başında anlattığım ilk oyun Pressure'da Doors'a benziyor gibi. Onda da aslında olay sadece kapılardan güvenli bir şekilde geçebilmek. Ama Pressure lore olarak daha geniş. Doors ise daha sade ve hızlı bir oynayış sunuyor. Ayrıca türünün ilk örneği denebilir. Dead Silence. Klasik korku filmi atmosferi sevenler için Dead Silence birebir. Terk edilmiş bir kasabada geçmişten gelen karanlık bir hikayeyi çözmeye çalışıyorsun. Ortam o kadar sessiz ki en ufak bir ses bile irkilmene yetiyor. Eski usul korku öğeleriyle modern jumpscare'leri harmanlaması onu bir tık daha özel kılıyor diyebilirim. Identity Fraud.
Labirentlerle dolu, çıkışı olmayan bir yerde kapana kısıldığını düşün. Identity Fraud tam da bu hissi veriyor. Ama görünenin aksine oyun aslında bayağı lineer gibi. Yani labirentte kaybolmanız ya da yarım saat çıkış aramanız çok da mümkün değil. Bazı işaretler var. Çıkışı bulmaya çalışırken seni kovalayan varlıktan kurtulman gerekiyor. Her labirenti geçtiğinde bu yaratık daha agresif hale geliyor. Oyunun asıl korkusu ise sonsuz gibi gelen koridorlarda kaybolma hissi. Her an arkana dönüp bakmak zorunda kalıyorsun. Zaten oyuna başladığında arkana dönüp baktığında bir şeyin seni sürekli izleyip takip ettiğini de görebilirsin. Animatronics Help Wanted.
There's nothing to worry about.
Five Nights at Freddy's havasını Roblox'a taşıyan bir yapım.
So let's just focus on getting you through your first.
Neredeyse birebir çakmışlar. Hatta her şeyiyle F NAF Help Wanted'ın aynısı.
Uh, let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
F NAF'ın ilk dört oyununun bütün bölümleri ve bazı ekstra oyunlar da var.
It's kind of a legal thing.
Aslında bayağı klasik bir F NAF deneyimi ama Roblox gibi bir ekosistemin içinde bulunması bence güzel bir detay.
Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike.
Spectre. Phasmophobia'nın Roblox uyarlaması olarak bilinen Spectre, hayalet avına çıktığın bir korku deneyimi. Elinde dedektörlerle ipuçlarını toplarken tek başınaysan oyunun gerilimi daha da artabiliyor. Sesler, gölgeler ve aniden beliren ruhlar seni paranoyak hale getiriyor. Arkadaşlarınla bile oynasan heyecandan nefesin kesilebiliyor. Umarım arkadaşlarınızla ya da tek başınıza çokça eğlenebileceğiniz oyunlar tanıtmışımdır. Bu videoda Roblox'un en bilinen korku oyunlarını listeledik. Roblox bireyselden devasa şirketlere kadar oyunların geliştirildiği kocaman bir oyun ekosistemi. Daha listelenebileceklerin hikayesi olan macera oyunları, eğlenceli parkur oyunları ve normalin dışında garip oyunlar da var. Bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.